Evet, kar tipi, rüzgar. Hmm. Burayı merak edenler yumru taşın olduğu yer. Su deposu. Diyeceksiniz ki ne işi var orada? Ve işim daha önce yemleme yaptığımız alan burası. Ben bir kontrol edeyim dedim. Hem de yürüyüş olsun istedim. Ama şartlar oldukça zor. Çok kötü kar yağıyor. Türkü vardı ya. Kışı bitmez şu ömrümün. Vallahi Basak Köyü'nün kışı bitmiyor. Yazın serin, kışın soğuk. Hayat şartları zor. İnsanlar gerçekten zorluyor. Buna rağmen de insanlar Basak Köyü'nde yaşamayı bırakmıyorlar. En azından belli bir yaşın üzeri. Sanıyorum kırk yaşın altında çok fazla nüfusumuz yok. Gençler hepsi köy dışında. Daha çok İstanbul, Ankara, İzmir. Wow! Bakın ne gördüm. Zirveye yaklaştırıyorum sizin için. Bakın orada ne var. Keçi görebildiniz mi? Evet. Tam da orada bir ardıç sanırsam. Ağaç. Ardıcın dibinde. O beni izliyor, ben onu izliyorum. Oo, bir tane de tepede bak. Zirveye bakarsanız en zirvede görürsünüz.
Evet, gerçekten onlar için de burada yaşam zor. Ama çok tatlı görünüyorlar. Burası yemlediğimiz saha aynı zamanda. Hemen alt tarafında bıraktığımız yemler var. Kayanın dibinde. Evet, gördünüz sanırsam keçileri. Işık parladığı için ben kamerada göremiyorum ama buradan canlı canlı görüyorum. Hala zirvedeler. Evet, dağların hakimi onlar. Dönmem lazım, soğuk. Görüşürüz.